7 Şubat Cuma tarihinden itibaren BİM marketlerde indirime giren ürünlerin listesi. Tencere seti 1890 lira. 12 parça kahvaltı seti 599 lira. Yuvarlak çerezlik dörtlü 149 lira. Vazo çeşitleri 169 lira. Cam alüminyum döküm tava 25 cm 399 lira. Cam alüminyum karnıyarık tencere 25 cm 599 lira. Cam borosilikat pipet ve fırça seti 8 parça 55 lira. Cam kupa 220 cc altılı 139 lira. Cam ayaklı kase litılı 169 lira. Cam latte kupası üçlü 99 lira. Paşabahçe semaver çay bardağı üçlü 99 lira. Oduncu gömlek erkek 249 lira. Pijama takımı 2XL ve 3XL bedenlerde satışa sunuluyor, fiyatı 299 lira. Dagi pijama takımı erkek %96 pamuk, %4 elastan 489 lira. Dagi pijama takımı kadın 469 lira. Tam fermuarlı polar üst çocuk 229 lira. Tam fermuarlı polar üst erkek 299 lira. Kumtel dikey ısıtıcı 2300 Watt 2 kademeli termostatlı 1590 lira. Kumtel çift yönlü ısıtıcı 1800 Watt 899 lira. Kumtel fanlı ısıtıcı 2000 Watt 549 lira. Saç şekillendirme ve kurutma makinesi 1500 Watt 6 başlıklı soğuk hava fonksiyonlu 2999 lira. Key Smart marka ikili Türk kahve makinesi 2 adet kahve pişirme haznesi pişirme algılama sistemi tek seferde 4 kişilik kahve hazırlayabilme ve su karıştırma sistemi özellikli 4990 lira. Kumtel mini fırın 1402 Watt zil uyarılı zaman ayarlı, ayarlanabilir termostatlı ve 1 adet emaye pişirme tepsisi ile 1790 lira. Çay makinesi 1500 Watt 4 yıl garantili paslanmaz çelik süzgeçli fiyatı 1290 lira. Rence Karla el mikseri 7 farklı hız kademesine sahip, ikişer adet çırpma ve yoğurma aparatlı 690 lira. Saç kurutma makinesi 2200 Watt gücünde difüzör başlıklı 599 lira. Rexon marka şarjlı saç sakal tıraş makinesi lityum pilli 110 dakika çalışma süresine sahip 375 lira. Rexon marka şarjlı saç sakal tıraş makinesi lityum pilli 120 dakika çalışma süresine sahip 375 lira. Rexon kulak burun favori bakım seti 199 lira. Göz bölgesi masaj cihazı 159 lira. Ayak masaj cihazı 219 lira. Elektrik kirpik kıvırıcı USB'li 99 lira. TCL 55 inç 4K TV 16.999 lira. Dijitsu 50 inç TV 10.990 lira. TCL 43 inç TV 11.990 lira. Dijitsu 32 inç 3975 lira. Polo Smart akıllı bileklik 169 lira. Polo Smart TWS kulaklık 239 lira. Voltme.